Heyo! Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir içerikle karşınızdayım. Ve bir kere uzun zamandır böyle uzun videolar gelmiyordu. Ee, çünkü neden? Video fikri yok. Ve yeni bir e, şey tadacağım bugün. E, kendisi Pınar Kido ama Pınar Kido'nun karamelli sütü. Evet, belki çoğunuz bilmiyordur bunu. Bakın karamelli. Şöyle karamelli falan yazıyor. Bu paket günlük kalsiyum ihtiyacının yüzde yirmisini e, karşılıyormuş. Karamelli yüzde bir virgül bir yağlı e, ve yüzde dört virgül üç ilave şeker net yüz seksen yük, konuşamıyorum. yüz seksen yüz seksen mililitre. Ha. Tarihi de bakalım. Ha. Üretim tarihi otuz e, şey otuz Kasım iki bin yirmi dörtte üretilmiş bu e, karamelli süt. Halbuki ben yeni görüyorum bu arada. E, ve son kullanma tarihi ise bekle. Ni-, otuz Nisan iki bin yirmi beş ve, e, saati de yazıyor. otuz Nisan iki bin yirmi beş gece bir on. Yani gece birin onuncu dakikasına kadar tüketebilirsiniz. Şimdi ben bunu tadacağım. Hadi bakalım. Bu arada ne yapıyorsunuz? Karneler nasıl, tekrardan soruyorum. Ben takdir aldım. Bizde onur belgesi vermiyorlar. Ee, o yüzden takdir aldım yani. Güzel. Evet, içelim bakalım. Ya çok da güzel olacağını düşünmüyorum. Biraz böyle ne bileyim bayık bir tadı olur genelde karamelin. Ya tatlıdır da çok böyle mıyışık bir tadı oluyor genelde. Bir de sütle birleştiyse bakalım deneyelim. Bismillah. Hmm, güzel. Ama sütü çok yoğun böyle. Evet. Ya ben yani sonuçta yeni bir tat çıkarıyorsun. Bence karamelin daha yoğun olması gerek. Hani farklı bir tat çünkü. Sade sütü herkes okey yani de karamelli bir süt sonuçta. Karamel tadı da yanında geliyor ama süt daha ön planda kalmış. Bence karamel daha ön, ön planda kalma, kalmalıydı. Ben çok sade süt sevmem ama, ama yani yine de içerim. O yüzden onda sekiz veriyorum. E, iki puanı çok aşırı süt gel-, ay bir puanı çok aşırı süt gelmesinden, diğer puanı ise karamelin tam gel böyle tadının gelmemesinden kırıyorum. Bu şekilde. Ketocu, ketocuğumuz da burada içiyor. Okey yapmış bize. İçelim. Güzel yani. Ama çok süt geliyor dediğim gibi. Özellikle sonlarda böyle. Bakalım ne yazmış. Geri dönüşüm için pipeti boş paketin içine itin.
Böyle mi olması gerekiyor? <laughs> Çıkaralım dur. Hı. Rengi nasıl acaba? Çok merak ettim. Damlatalım mı? Bekle. Ha, peçete varmış. Ay, ıslak mendil. Bu ne? Bakın. Çok da garip bir renk değil aslında böyle. Bu renk. Tam da kahve gibi dökülmemiş mi? Şöyle bu. Şöyle. Bu renk. Hemen silelim şimdi bunu. Çok sütlü kahveye benziyor rengi. İnanılmaz derecede. Hı, temizledik. Şimdi çöpe basket. Ah be. Girmedi bir daha. <laughs> Evet. Basket oldu. Ve, ve bu arada nefes alamadım. Şu el aletleri sizde var mı? Böyle eli geliştiriyormuş. Böyle parmaklarınızı koyuyorsunuz. Decathlon'dan almışız. Böyle. Açma kapama gelişiyor. Bu şekilde. Bence güzel bir ürün ama reklam değil ve artı olarak bu da reklam değil. Ürünü ne eleştirdim ne de şey yaptım yani. Yanlış anlaşılmasın şu an. Bir şekilde. Şu an kardeşimin odasındayım. Kuzey'in odasında böyle. Yani kardeşimin adı Kuzey. Ee, bu şekilde bir harita falan var. Dünya üzerindeki ne tüm ülkeler falan yazıyor baya. Her şeyi bulabilirsiniz burada. Türkiye var, Rusya var, Almanya var, ee, işte Kanada'dan tut Amerika'ya kadar, Venezuela'dan tut Kolombiya'ya kadar, Ekvador'u tut, Ekvador'dan tut Peru'ya kadar, Peru'dan tut uuu, daha gidiyor. Huh, çok konuştum be. <laughs> beş dakika olmuş. Bu arada arkadaşlar dört yüz on dokuz aboneye düşmüşüz. Ne olur abone olun. Çıkmayın abonelikten, sizi yiyeceğim. Biliyorum çok fazla aktif değilim. Nedeni yani şimdi video fikri yok. En büyük sebep video fikri. İkincisi genelde spor yapıyorum. Spordayım yani. Yedi... <laughs> Düştüm. <gasps> Şuna bakın. Tabure yerde. Şuna bakın. Ayağımı vurdum, çok fena. Neden böyle bir şey oldu şu an? Neyse biz devam edelim. Çaktırmayın. Buraya da edit yaparsınız. Eliz abla düşüyor. <laughs> Ah, ayağımı vurdum tekrar. Oturacağım. Geldim. İşte ikincisi de çok fazla sporda oluyorum dediğim gibi yani. yedi yirmi dört spordayım genelde.
O şekilde iki nedenim var. İkisi de geçerli bence. <coughs> Bu arada öksürdüğüm için özür dilerim. Biraz hastayım. Bu arada bir geçmiş olsunuzu alırım arkadaşlar. Ölüyorum. Okul nasıl gidiyor ve ara tatildeyiz arkadaşlar. Ama ben okul açılmasını istiyorum çünkü yani arkadaşlarımı özledim. Dersleri değil tabii ki de. <laughs> Arkadaşlarımı çok özledim ama. Hepsine buradan kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum. Hepsini çok seviyorum. Herkese şöyle de yapalım. Herkesi çok seviyorum. Ee, yani ne, ben altıncı sınıfım bu arada. Altılardan neredeyse sevmediğim biri yok. Herkes çok iyi. Tek bir, bir, birkaç kişi hariç. O, onları okuldakiler anladı. Şu an isim de vermeyeceğim. Kendilerini biliyorlar. Bu şekilde. Abi ne oluyor? Dakikada bir bak. Kendi kendine şu vardı ya. Şöyle oldu. Yani. Kuzey'in be Brawl Stars kartları. Kardeşimin. Ben Brawl Stars bıraktım gibi bir şey oldu. Bayağı ara verdim. Yeni gelen karakterlerin bir haberim yani. O kadar diyeyim. Gram bir şey bilmiyorum şu an. Eskiden çok oynardım ama. Kuzey de şu an oynuyor da bıraktı o da galiba. Bakalım ne kartları. O rozet. Bonnie rozeti. Onluk hem de. Evet, onluk Bonnie. Rozet de çok garip, böyle plastik bir şey böyle. Dokusu da garip. Başka ha varmış. Yok sandım. iki bin yirmi dört Brawl Stars. Of. Yine rozetler. Ve kartlar. İki tane kart. Üç tane rozet. İyidir. Ee, bir tane kit rozeti var kırk üçlük. Bir tane Cordelius rozeti var. Kaçlık? yirmi ikilik. Şöyle elime alayım, hepsini göstereceğim. Şöyle rozetlerimiz. Şu şekilde. Allah, düşürmeyeceğim. Bu şekilde bunlar. Koyalım. İki tane de kartımız var. Ayıralım kartımızı. yirmi dört tahmin edin. Burada bence güçlü bir karakter var. Ya da dur göstereyim. bir, iki, üç. Larry ve Lobby. Burada da kit var. Böyle kartlar bunlar. Şöyle kapatmayayım ha. Kartlar bunlar. Ben şimdi tüm ürünleri gösterelim. Kartlar. Rozet. Rozet. Yine rozet. Böyle tam beş tane Brawl Stars'la alakalı şey çıktı. E bilmiyorum, ben, bana saçma geliyor Brawl Stars kart, kartları yani. Niçin? Hani bir şey de oynayamazsın ki adam akıllı. Anca takas işte. Onun için.
O şekilde. Ay çok boş konuştum <laughs> neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Rahatlıkla kalın. Lütfen beni takip edin. Abonelikten çıkmayın. Bu arada abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. İyi ki takipçimsiniz. Sizin yani ben bu e, YouTube'a başlarken bu, bu kadar fan edineceğimi, bu kadar takipçi edineceğimi hiç ama hiç düşünmezdim. Gerçekten iyi ki varsınız. Destekleriniz sayesinde ben şu an buralardayım ya. Buralarda <laughs> ay çok şey gibi oldu böyle. Neyse, destekleriniz sayesinde yani ben bu kadar aboneye sahibim. İyi ki varsınız yani. Sizin bir